Mehmet Bedel. Rahmetli babacığını da tanırdım. O da türkü söylerdi. Ee, kendi de sipsi çalıyor. Gaval. Bir de Kartıkal'dan düdük vardır. Türkiye'de çalan şu parmağıyla sayısı azdır. Kendi de var. Bende de var o düdükten. Onu çalar. Çocukları da gene müzisyendir. Atadan gelen bir Azize'de bir kültür var değil mi?
Evet.
Merkezi değil mi?
<clears throat> Aziziye'nin kültürü e, çok e, önemli. Yani Burdur'da kültürünü yaşatan, bugünlere kadar taşıyan nadir köylerden, yerleşim yerlerinden birisidir.
Folklor güzel oynuyorlar. At oyunlarını oynuyorlar.
E, folkloru e, ve e, yaşam tarzlarını bugüne kadar taşıyan e, nadir köylerden birisidir.
Yaşlılar.
Müzik kültürü de e, buraya kadar gelen, e, evet, evet.
Evet. Yaşlılarda düdük çalanlar çoktu. Kabak kemana çalan çoktu. Şimdi onlar bir bir göçtüler herhalde.
İsmail'in babası vardı mesela, Şevket Çeler.
He.
Çok güzel e, çalardı. Bir de eski çobanların hepsi e, kartal kanadı kebek, kartal kanadı kemik düdük çalmayan zaten yoktu.
Hepsi çalardı. Ya cura ya gaval. Herkes de.
Herkes çalardı.
Evet.
E, cura çalar, saz çalar, türkü söyler, boğaz adası söylerdi eskiden herkes. E, çobanlar zaten kesinlikle söylerdi.
O zaman biz de sipsiyle devam edelim.
Biz de Sipsi'yle
Bir de o arada değerli izleyiciler, e, Mehmet Bedel Aziziye Köyü
e, Yörükler Derneği'nin başkanıyım.
başkanlığını yapıyorsun.
Evet.
Yıllarca türkücü, sipsici koştu, koştu, koştu. Artık belli yük yüklenme zamanı geldi. Yükü aletmaca buna yükleyiverdi. Taşıyacak gayrı. Çal bizim olan.
Çalalım bakalım.
Aa.
Sağ ol, var ol.
Ah ulan ah, konduğumuz göçtüğümüz, deri suluktan ayran içtiğimiz, kuzuyun oğlağı seçtiğimiz, köprüsü çaylara dalıp geçtiğimiz yaylalar ah.
Ah lan be.